Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlere Adana'nın tarihine ışık tutan eşsiz bir mekandan, Çerçi Yusuf Konağı'ndan bahsedeceğim. Bugün Çerçi Yusuf Konağı'nın tarihini, Çerçi Yusuf'un kim olduğunu ve bu binanın nasıl yapıldığını konuşacağız. 1922 yılında yapılan Çerçi Yusuf Konağı, Adana'nın sayılı tarihi tescilli eserlerinden biridir. Ahşap karkas ve yığma taş sistemiyle yapılan bu dört katlı konak, sıcak Akdeniz iklimine uygun olarak yazın serin, kışın ise sıcak kalması için güney cepheli olarak tasarlanmıştır. Konağın son katlarında da oldukça ilginç odalar var. Örneğin arkamdaki güvercinlik adı verilen küçük camlı oda. Bu odada hem Toros Dağları'nın muhteşem manzarasını izlemek mümkün. Aynı zamanda da kış aylarında sıcak bir aile ortamı sunuyor. Ayrıca bunun bir altındaki katta da geleneklere uygun bir şekilde misafirlerinizi ağırlamak mümkün. Burası ilk açıldığında Çerçi Yusuf Konağı olarak açılmış ve sadece çerçilikle alakalı bir mekan olsa bile 2010 yılında Çukurova Belediyesi tarafından Girit Mübadilleri ve Balkan Türkleri Derneklerine tahsis edilmiştir. Bunun anlamı ise siz buraya geldiğinizde aynı zamanda hem Balkan Türkleri hakkında ve hem Girit Mübadilleri hakkında bilgi alıp buranın eşsiz tarihi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Çerçi Yusuf Konağı'nda Selma Hanım, Çukurova Girit Mübadilleri Başkanı ile birlikteyiz. Bugün kendisi bize Çerçi Yusuf Konağı ve Burada Girit'in taşıdığı tarih hakkında bilgi verecek.
Herkese merhaba. Burası Çerçi Yusuf Konağı ama şu anda Çukurova Girit Mübadilleri Derneği'nin kullandığı bölümleri geziyorsunuz. Burada kültür ve ana evini yaşatmaya çalıştık. Ve amacımız bir müzeye kavuşmak. İnşallah bu çalışmalarımızda müzeye de kavuşuruz. Şimdi size Giritlilerin kullandığı bir baston hakkında bilgi vereceğim. Bu baston yılan bastonu. Giritliler hayvanları çok seven bir grup. Doğayı, tabiatı çok seven ve koruyan insanların oluşturduğu bir grup. Bu bastonda tarlada tarım yaparken yılanla karşılaştıklarında yılanı öldürmemek için şu ucu kıvrımlı gördüğünüz gibi böyle tutup bunu yılanı kavruyorlar ve uzağa atıyorlar. Bu şekilde yılanı öldürmekten kurtuluyorlar. O dönemlerde her Giritlinin elinde böyle bir yılan bastonuyla tarlada çalışan, işte tarımla uğraşan Giritlilerin elinde bu baston mutlaka oluyor. Girit dantelleri çok yer tutuyor. Girit kadınları çok hamarat kadınlar, hiç boş durmazlar. 80-90 yaşına daha uzun yaşıyorlar ve hiç çalışmaktan, iş yapmaktan yorulmayan bir grup Girit kadınları. Kahve kültürleri çok aşırı var. Kahve içmeyi seviyorlar. Buradaki bu cezve Girit'te kullanılan bir cezve.
Peki Çerçi Yusuf kimdir? Kendisi halkın ihtiyaçlarına karşılıksız yardım eli uzatan, tıbbi ve şifalı karışımlarıyla bilinen bir usta. Aynı zamanda 1910 yılında açtığı dükkanı ile sayısız çırak ve meslek erbabı yetiştirmiş bir insan. Ve Çerçi Yusuf ismi sadece bir aktar değil, aynı zamanda da Adana'nın tarihini taşıyan sembolik bir yer. İşte burası Çerçi Yusuf Konağı. Adana'nın muhteşem tarihini ve bu mekanın taşıdığı sembolizmi görmek istiyorsanız burayı ziyaret etmeyi unutmayın.